Ya polis arkadaşlarla konuştum Zeynep ama yok. Yani bir haber yok maalesef. Sizde var mı bir şey?
Ahmet bak polisi karıştıramayız biz bu işe. Kaçıran adamlar aradı.
He?
Çok fazla para istiyorlar. Eğer polise gidersek, polisi ararsak bize Emre'yi göstermeyecekler. Ya Emre'yi öldürmekle tehdit ettiler bizi ya.
Ne kadar istediler?
Yüz bin.
Yüz bin mi? Tamam, tamam yani bir, bir çaresine bakacağız. Ya sen canını sıkma. Ben sana o parayı bulacağım.
Ahmet sen bir karışma.
Ya şu anda bu parayı bulmak dışında başka bir çaremiz var mı Zeynep? Yok.
Tamam ben senden bir şey istemiyorum ya. Senin de durumun ortada zaten.
Ya sen ne yapacaksın benim? Ben sana bu parayı bulacağım diyorum. Bir dakika ya sen o züppeden mi isteyeceğim parayı Zeynep? Ha? Bak Zeynep, o adamın sana şu anda yardım etmesi gibi bir durum yok, tamam mı? Bir nedeni yok. Hem başkasının karısına ne diye ya?
Yavaş.
Başkasının karısına ne diye yardım etsin ki? Hem istesen de vermez o herif.
Niye böyle bir şey söylüyorsun sen? Neye göre? Ahmet. Onur'la mı konuştun sen yoksa?
Var mı bildiğim Zeynep, tamam mı? Bir şey biliyorum da söylüyorum. Zırnık çıkmaz o heriften. Ne oldu?
Bir şey olduğu yok. Gel. Parkta konuşalım birazcık bakalım neler oluyor.
Ah benim güzel kokulu oğlum. Ah benim mis kokulu oğlum benim. Güzel oğlum. İyi misin oğlum? Ah. Oh Allah'ım ben nasıl bulacağım bu kadar parayı? Ben nereden bulacağım bu kadar parayı? Ya kurtaramazsam ben seni? Ya kurtaramazsam güzel oğlum beni? Muzaffer bilseydi... Muzaffer seni kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapardı. Yok. Yok, hakkı var. Muzaffer'in seni bilmeye hakkı var. Yani sen... Sen onun çocuğusun aslında. Sen onun öz oğlusun.
Ay. Ama yok, olur mu? Muzaffer öğrenirse. Muzaffer öğrenirse ben seni bir daha hiç göremem ki. Ben seni bir daha hiç göremem. Ben dayanamam buna. Ben seni görmemeye dayanamam. Ay Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Ay Allah'ım sen bana yardım et. Sen bana, sen bana bir yol göster. Sen bana bir yol göster. Yok Muzaffer. Şu anda bana yardım edebilecek tek kişi Muzaffer.
Hmm, nihayet aradın Nefise. Efendim Nefise?
Muzaffer. Benim seninle çok acil bir şey konuşmam gerekiyor.
Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Ee, böyle telefonda olmaz. Yüz yüze konuşmamız lazım.
Tamam, ben evdeyim, bekliyorum. Gel konuşalım.
Tamam. Tamam, ben hemen geliyorum.
Gel bakalım Nefise. Gel bakalım. Acaba bu sefer ne masal anlatacaksın bana? Göreceğiz.
Cemre.
Anne nereye?
Hemen döneceğim kızım ben, tamam.
Anne nereye gidiyorsun gece gece ya? Bak ne olur, ne olur yanlış bir şey yapma ya.
Yok kızım yok. Böyle otur otur olmayacak. Vakit daralıyor.
Ya anne tamam da adamlar demedi mi polise giderseniz bir daha Emre'yi göremezsiniz diye?
Tamam kızım, ben ne yaptım çok iyi biliyorum, merak etmeyin. Ee, ben gelene kadar evden dışarı çıkmayın, tamam mı? Zeynep nerede?
Ya Ahmet abi gelmişti, onunladır herhalde.
Ha, tamam. O zaman kapıyı üstünüze kilitleyin, tamam mı? Ablan dışında da kimseye kapıyı açmayın, tamam? Aysun size emanet, geleceğim ben.
Tamam tamam Nefise teyze, sen merak etme, ben de buradayım zaten.
Tamam.
Üf, nereye gitti şimdi annem ya? Of.
Onur'a bir şey söyledin mi?
Yine mi bu mesele Zeynep? Bir şey söylemedim, hiçbir şey söylemedim. Anneni bilmiyor yani, merak etme.
Tamam, neden o zaman sana yardım etmez deyip duruyorsun?
Ya bak Zeynep, sen ne kadar kabullenmek istemesen bile o zibidi bu gerçeği görmüştür. Sen benim karımsın, anladın mı? Hem ne, ne, ne münasebetmiş ya sana yardım edecek? Ha? Ne münasebet? Ayrıca ben böyle bir şey kabul edemem.
Ya yeter ya. Sen bir kendine gel ya. Saçmalayıp duruyorsun, ne diyorsun?
Ya ben, ben sana bu parayı bulacağım diyorum. Sen beni duymuyor musun? Ha? Bu heriften de para falan istemeyeceksin, tamam mı?
Değil, tamam değil. Ben senden de bir şey istemeyeceğim. Ben sana borçlu kalmak istemiyorum.
Peki. Yani ben senin için yapmıyorum, Emre için yapıyorum. Ben bu parayı Emre için buluyorum, öyle düşün.
Bak Ahmet, asla anlamıyorsun ki. Dükkanın hali ortada. Senin tek başına bu parayı toparlaman imkansız. Yok, mümkün değil. Ayrıca Rahmi amca çok kızar. Ne yapıyorsun ya?
Sen bana bırak. Ben bu parayı bulup getireceğim. Sen de eve dön, annem meraklanmasın.
Ahmet, sa Ahmet sa saçmalama böyle bir şey. Neden ya? Ne oluyor ya? Ben niye konuşamıyorum seninle? Hadi aç ne olursun.
Anne nerede senin? Ya böyle bir zamanda yanınızda olmadığı için merak ettim.
Annem yok. Yani e, burada değil. Hasta.
Hasta mı?
Hasta bakıyor. O yüzden ona söylemeyeyim. Yani üzülür şimdi.
Gel Aysun'a bir doğum günü hediyesi verelim ha. Anneyi buraya getirelim. Bak akşamdan yola çıkarız. Sabaha karşı buradayız. Hop anneyle Aysun'u birleştiririz. Doğum günün kutlu olsun Aysun. Nasıl?
Çok güzel fikir. Ee, ama olmaz.
Neden? Anne çalışıyordu değil mi? Hasta bakıyordu. Zeynep, Zeynep. Nasıl bu kadar yalan söyleyebildin bana? Nasıl? Ben seni her halinde severdim. Neden? Neden söylemedin bana bunca zaman?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.